Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Samandıra'da yıllardır sağlanamayan huzur ortamını Kartal kurdu. Bozulmasını kimse istemiyor. Her oyuncuya dokundu. Altay, Ferdi, Osayi, Crespo, Zayt, Mert Hakan, İrfan, Rossi, Arda onunla parladı. İkinci adam olmam çıkışı sonrasında oluşan küçük gerginlik atlatıldı. Başkan Ali Koç'la buzlar eridi ki başkanla U19 karşılaşmasında Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmasında da tribünde yerlerini almışlardı. Bundan sonraki süreçte artık Malatya maçının İsmail Kartal için veda karşılaşma olacağı söyleniyor. Bakalım Jesus da açıklanacak mı? Artık bu maç sonrası en azından açıklanacağı gelen haberler arasında. Fanatik Fenerbahçe sayfası ile devam edelim. Yine Jesus fotoğrafı ve Gabi'nin fotoğrafı paylaşılmış. Önce imza sonra Gabigol şeklinde başlığını atmış gazete, detaylarına bakalım. Jesus ailesiyle birlikte İstanbul'a gelip son görüşmeyi gerçekleştirecek. Taraflar anlaşma sağlarsa önce imzalar atılacak, ardından transfer çalışmalarına hız verilecek. Portekizli teknik adamın Gabigol'ü çok istediği zaten sürekli yazılan haberler arasında. Fenerbahçe Flamengo'yu Jesus'a eski öğrencisini ikna etmek için çalışmalara başlayacak. Hedef ilk bombayı Sambacı'yla patlatmak. Gabigol Jorge Jesus yönetiminde çıktı. 40 resmi maçta 32 gol atıp 14 asist yaparak kazanılan 4 şampiyonlukta büyük pay sahibi olmuştu. Gerçekten de 40 maçta 32 gol 14 asist doğrudan katkı demek.
Jorge Jesus'un gözdesi Boubacar Kamara. Önümüzdeki sezonun şampiyon kadrosunu kurmak için yoğun bir transfer çalışması içinde olan Fenerbahçe yönetimi, sürpriz bir oyuncuya kanca attı. Teknik direktör Jorge Jesus ile yapılan görüşmelerde Portekizli teknik adamın Fenerli kurmayları Senegal asıllı bir Fransız oyuncuya yönlendirdiği ortaya çıktı. Bu ismin Marsilya ile sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Boubacar Kamara olduğu öğrenildi. Jorge Jesus'un 22 yaşındaki yetenek için son derece ısrarcı olduğu da gelen haberler arasında. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro civarında olan ancak bonservis problemi olmayan Kamara için Fenerbahçeli kurmayların tüm şartları zorlayacağı yüksek ücret dışında ciddi bir imza parasını da gözden çıkardığı ifade edildi. Boubacar Kamara'nın menajeriyle ilk görüşmenin yapıldığı da öğrenildi. Ancak oyuncuya birçok Avrupa kulübünün talip olduğu ve Fenerbahçe'yi zorlu bir süreç beklediği de bildirildi. Marsilya forması altında çok iyi bir sezon geçiren Kamara'nın geçtiğimiz günlerde Fransa milli takım aday kadrosuna çağrıldığı da ortaya çıktı. 22 yaşında ve 1.84 boyunda olan Boubacar Kamara, Senegal asıllı olmasına rağmen Fransa milli takımını seçti. Genç futbolcu Fransa milli takımının geniş kadrosuna davet edildi. Bu sezon Marsilya'da 47 maça çıkan genç ön libero bir gol bir asistlik performans sergiledi.
Fenerbahçe'de dev operasyon. 5 ayrılık 2 transfer. Spor Toto Süper Lig'in son haftasında oynayacağı Yeni Malatyaspor maçından puanla alması sezonu ikinci sırada tamamlayacak olan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yeni sezonda şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Sarı Lacivertliler, teknik direktör konusunda mutlu sona yaklaştı. Sezonun sona ermesiyle birlikte İsmail Kartal ile yollarını ayırmaya hazırlanan Kanarya, takımı Jorge Jesus'a emanet etmeyi planlıyor. Deneyimli çalıştırıcı ile Portekiz'de iki kez görüşme gerçekleştiren Sarı Lacivertlilerin, 67 yaşındaki antrenörü önümüzdeki günlerde İstanbul'a getirmesi bekleniyor. Fenerbahçe'de Jesus konusunda geri sayım sürerken, iç ve dış transfer için de çalışmalar devam ediyor. Yeni sezon öncesi kadrosunu önemli ölçüde yenilemeyi planlayan Kanarya, bu sezon istediği katkıyı alamadığı 5 oyuncusuyla yollarını ayırmaya hazırlanıyor. İşte o isimler. Berke Özer. Bu sezon Altay Bayındır'ın sakatlığı sonrası kaleye geçen Berke, beklentilerin altında kaldı. Potansiyeline güvenilen genç futbolcu gelişmesi için 2 yıl Belçika'nın Westerlo takımına kiralanmıştı. Kiralık döneminin ardından Fenerbahçe'ye dönen Berke, fırsat gelmesine rağmen iyi değerlendiremedi. Bu performans sonrası yönetim, zaten sözleşmesi bitecek futbolcuya yollarını ayıracak ve yeni sözleşme önermeyecek. Gençlerle imzalanan basın toplantısında Başkan Ali Koç, Berke ile her iki tarafın iyiliği açısından yeni sezonda yollarımızı ayırma kararı aldık demişti. Bu sezonun Kadıköy'de oynanılan son Karagümrük maçından sonra da birçok takım arkadaşı Berke'ye yolun açık olsun sözlerini paylaşmıştı. Luiz Gustavo. Geldiği yıldan beri kademeli olarak düşüşe geçen tecrübeli futbolcu bu sezon dip yaptı. Geçene sezon Emre Belözoğlu Yıldız ismi kulübeye çekmişti. Bu sezonda formsuzluk ve sakatlıklarla boğuşan Gustavo bir türlü istenilen performansı ortaya koyamadı. Yüksek ücretli maaşı da yönetimin elini zayıflatıyor. Son senesi kalan tecrübeli futbolcuyla kesin olarak yolların ayrılması bekleniyor. Ozan Tufan. Fenerbahçe kariyeri inişli çıkışlı devam eden Ozan, üçüncü kez kadro dışı kaldı. İngiltere'de tutunamayan Ozan'ın, Watford'un küme düşmesiyle birlikte geri dönme ihtimali de kalmadı. Yönetim Ozan Tufan'la yollarını kesin olarak ayıracak. Jose Sosa. Geçen sezondan beri istenilen katkıyı veremeyen tecrübeli futbolcunun artık kariyerinin son seneleri. Bu sezon gece kulüplerinde fotoğrafları çıkan ve formsuzluğu da göze batan oyuncuyla yeni sözleşme yapılmayacak. Sosa'nın ülkesine geri dönmesi bekleniyor. Mesut Özil. Geldiği günden beri formsuzluğu devam eden dünya yıldızı Mesut Özil, teknik direktör İsmail Kartal'la problem yaşaması sonucu kadro dışı kalmıştı.
Yönetimle de arası açılan yıldız futbolcu Fenerbahçe'den ayrılmak istemiyor. Ancak yönetim gelen teklifleri değerlendirip Mesut'la yolları ayırmak istiyor. Adı Luis Suarez, Sörloth, Haris Seferovic, Anderson Talisca gibi birçok isimle anılan Sarı Lacivertliler, iki ismin daha transferi için düğmeye bastı. Sol bek takviyesi yapmak isteyen Fenerbahçe, Eren Elmalı için harekete geçti. Sarı lacivertli idareciler, Kasımpaşa yönetimiyle bir araya geldi. Kasımpaşa'nın genç futbolcu için 5 milyon euro bonservis bedeli istediği öğrenildi. Öte yandan İstanbul ekibinin Filip Novak'ı istediği transferde takas yönteminin de uygulanabileceği kaydedildi. Bu sezon Kasımpaşa formasıyla 35 maça çıkan Eren, bir gol ve 4 asistlik bir performans sergiledi. Türkiye U21 milli takımı ile 4 maça çıkan Eren Elmalı'nın kulübüyle olan sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. 1.80 boyundaki sol bekin güncel piyasa değeri ise 1.8 milyon euro. Önümüzdeki sezon mutlak olarak şampiyonluğu hedefleyen Fenerbahçe için transferde sürpriz bir isim gündeme geldi. Arjantin medyasında çıkan haberlere göre, Fenerbahçe, River Plate'in 25 yaşındaki Uruguaylı orta saha oyuncusu Nicolas de la Cruz'u kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. 5 yıldır forma giydiği River Plate'ten ayrılarak Avrupa'da bir kulübe transfer olmak isteyen Nicolas de la Cruz'un, Arjantin ekibinden satışında kolaylık gösterileceği sözü aldığı için Aralık 2022'de bitecek sözleşmesini kısa süre içinde uzatacağı, ardından kulübüne para kazandırarak Avrupa hayalini gerçekleştireceği kaydedildi. De La Cruz'la La Liga ekiplerinden Real Sociedad'ın da ilgilendiği ancak Diego Rossi'nin milli takımdan arkadaşı olan genç orta saha oyuncusunu Fenerbahçe'ye gitmesi konusunda ikna edebileceği yorumları yapıldı. Bu sezon River Plate formasıyla 14 maça çıkan Uruguaylı oyuncu, 2 gol ve 1 asistlik bir performans sergiledi. Son 5 sezondur Arjantin ekibinin formasını terleten Nicolas de la Cruz'un kulübüyle olan sözleşmesi Aralık 2022'ye kadar devam ediyor. Uruguay milli takımı ile de 13 maça çıkan 1.67 boyundaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 16 milyon euro. Kanarya'dan çifte takas formülü. Bazı isimler konusunda hoca konusunu bekleyecek olan yönetim bazı isimleri ise takasta kullanarak fırsat transferi yaratmak istiyor. Tanzanyalı forvet sarı lacivertli forma ile beklentilerin altında kalınca Belçika Ligi ekiplerinden Royal Antwerp'e kiralanmıştı. 29 yaşındaki forvet bu sezon 27 lig maçında 5 gol, 4 asistlik katkı sağladı. Samatta'nın Fenerbahçe ile sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılında sona eriyor. Vitor Pereira'nın gelişiyle forma şansı bulmaya başlayan Marcel Tisserand daha sonra formaya hasret kaldı.
Yeni sezonda yabancı kontenjanı da düşünülerek Kongolu oyuncu ile yollar ayrılacak. Tisserand bu sezon Süper Lig'de 18 karşılaşmada görev aldı. Yönetim bununla birlikte gelecek sezonun ilk adımlarını atmak istiyor. Sarı lacivertliler bu isimleri takasta kullanarak kasa kolaylığı sağlamak istiyor. Fenerbahçe özellikle bu sezona damga vuran iki Kasımpaşalı futbolcu ile yakından ilgileniyor. Kadroya katmak için yüksek bonservis yerine takas formülünü düşünen Fenerbahçe'de Samatta ve Tisserand'ı Kasımpaşa'ya vererek bütçeyi düşürecek. Yönetim bu iki isme karşı Kasımpaşa'dan Umut Bozok ve Doğucan'ı isteyecek. 25 yaşındaki forvet bu sezon 37 Süper Lig maçında 18 gol, 7 asistlik katkı sağladı. Umut Bozok, bu karşılaşmalarda 2448 dakika görev aldı. 22 yaşındaki futbolcu bu sezon 29 karşılaşmada bir gol, bir asistlik katkı sağladı. Orta alanda görev yapmakta olan Doğucan Haspolat, Hollanda milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giydi.